Bu adam bir zamanlar mafyanın ustasıydı. Adı anıldığında en sert kabadayılar bile titrerdi. Ama şimdi bir restoranda aşçı olarak çalışıyor. Yine de elleri hala aynı şekilde hareket ediyordu. Sanki silah kullanıyormuş gibi. Yalnızca lezzetli yemekler yapmazdı. Yemeklerini öyle güzel sunardı ki insanlar hayran kalırdı. Alüminyum folyodan çiçek bile yapabiliyordu. Tabak süslemeleri insanlar daha tadına bakmadan onları mutlu ederdi. Zamanla küçük restoranı mahallenin en ünlü restoranı haline geldi. Her gün dürüstçe çalışırdı ama patronundan asla daha fazla para istemezdi. Bunun tek nedeni yemek yapmak değildi. Başka bir amacı da vardı. Bir gün banyodayken sabunun üzerinde kaydı ve düştü. Mahalledekiler onu hemen hastaneye götürdü. Kendine geldiğinde hafızasını tamamen kaybetmişti. Hiçbir şeyi hatırlamıyordu. Kıyafetleri ve eşyaları değiştirilmişti. Üstelik hastane faturasını ödeyecek parası da yoktu. O anda Ella adında iyi kalpli bir kız ona yardım etti ve faturayı ödedi. Hastaneden çıkarlarken Ella ona yaşını sordu. Adam cüzdanını çıkarıp kimliğine baktı. 32 yaşında olduğu yazıyordu. Ella buna çok şaşırdı ve adam da inanamadı. Kimlikte yazan adrese gitti ama ev kirliydi ve kötü kokuyordu. Hiçbir şey tanıdık gelmedi. Komşularla konuşmaya çalıştı ama kimse kapıyı açmadı. Sonra aniden bir serseri geldi ve ona saldırmaya çalıştı. Ama adam onu kolayca alt etti. Bu durum ona şüphe verdi. Belki de içinde özel bir güç vardı. Ella yeniden geldiğinde ona temizlik yapmayı sevdiğini ve bıçak kullanmayı bildiğini söyledi.